Tabii tabii. O dönemin şeyleri çünkü benzer çalışıyor. Bu zaten kadar bir yere oturulur, tamam nasıl bir duruş gösterilir bilmiyoruz o tür detayları ama şey e, bir Taharet su yolu.
Hafta sonu yine gittim.
Ne yapıyorsun sen orada durduk yere? Sen nasıl gözüküyor? Ben ayrıca da bir zevk alıyorsan tabii dediğin gibi şey hoş oluyor. Bu şimdi şeyde e, tiyatro e, iki bin on yedi yılından itibaren e, Smyrna Tiyatrosu'nda kazı çalışmaları yürütüyoruz. Son iki yılda e, daha büyük çapta e, buradaki çalışmaları yürütme gayreti içerisindeyiz. Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın izni, e, İzmir Katip Çelebi Üniversitesi adına başkanlığımdaki bir ekip tarafından buradaki çalışmalar e, yürütülüyor. E, Büyükşehir Belediyesi başta olmak üzere e, Ticaret İzmir Ticaret Odası, e, Yaşar Eğitim Kültür Vakfı ve e, Güzel Enerji Akaryakıt A Ş buradaki çalışmalara destek vermekteler. E, evet, dediğiniz gibi hiç beklemediğimiz buluntularla e, Smyrna Tiyatrosu'nda karşılaşıyoruz. Bunlardan tabii bizim için en heyecan verici ve hiç beklenmedik olan sahne binasında bir latrinanın, yani bir tuvaletin ortaya çıkmasıydı. Çünkü bizim bildiğimiz tiyatrolarda yakınında, yöresinde e, evet e, latrinalar var, e, gelen izleyicilere hizmet eden, ama böyle e, tiyatronun sahne binası içinde bir mekanın bir tuvalet olarak kullanılıyor olması ilk olarak karşımıza çıkıyor. O anlamda İzmir böylece bir ilke daha imza attığını söyleyebiliriz en azından bugüne geldiğimiz noktada. Ee, yaklaşık on iki veya on üç kişinin birlikte aynı anda kullanabileceği klasik formda, yani Anadolu'da daha çok gördüğümüz U formunda diye tanımlayabileceğimiz bir e, tuvaletle karşı karşıyayız. Yani on iki on üç kişinin bir arada bulunması aynı zamanda tabii sosyalleşmeyi de beraberinde getiriyordu. E, tabii bunun sadece sahne binasında çalışan ve yine tiyatroda performans gösteren e, sanatçılar tarafından kullanıldığını düşünüyoruz. Çünkü burası sahne binası izleyiciye kapalı. Dolayısıyla bu kapalı alanda böyle bir e, tuvaletin olması bize e, buradaki sanatçılar tarafından e, burasının kullanıldığını gösteriyor. E, o anlamda da bir sanatçı tuvaletiyle e, aslında e, karşı karşıyayız. E, bu dediğim gibi Akdeniz'de bir ilk.
E, ve İzmir Tiyatrosu da böylece bir e, ilki yaşamış oluyor.
Bir ilki ilk olmasının haricinde nasıl bir önemi var peki hocam?
Şimdi antik çağda hijyen e, tanımı e, çok güçlü değil. Yani hijyeni e, mikroplarla birlikte özdeşleştiren bir düşünce yapısına sahip değiller. Çünkü şöyle düşünün ki aynı mekanı on, on iki on üç kişi birlikte kullanabiliyor. E, bu bugünden bakıldığında çok da hijyen olan bir, e, bir kavram değil. E, o anlamda da e, bu tiyatrodaki bu hijyen ötesi e, kullanımın tabii bütün aslında antik kentlerde, e, tiyatro, e, tuvaletlerde e, böyle bir sorunla karşı karşıyayız. Ama o hijyeni en alt seviyede karşılamaya çalışıyorlar. Nedir bu? E, oturdukları bankların hemen önünden bir su yolu e, akıyor ve bu su yolunu kullanarak e, temizliklerini sağlamaya çalışıyorlar. Ama kapalı bir ortam olduğunu düşünürseniz ve on iki on üç kişinin aynı ortamda nefes alıp verdiğini ve herkesin aynı temizliği yapamayacağını düşünebilirsek eğer, e, buradaki o ortamın bugünden bakıldığında çok da hijyen olmadığını e, düşünebiliriz. E, bu tür latrinaları genellikle de e, tiyatroların hemen yakınından akmakta olan, yani bir cadde ve bu caddenin e, altyapısını oluşturan bir kanal e, ile e, buradan e, çıkan pis suyu aktarmaya çalışıyorlar. Yani kentin ana kanalizasyonuna bağlanıyor ve bu kanalizasyon sistemi de sonunda ya denize ya da hemen yakında akmakta olan bir dereye e, doğru e, genellikle yönlendiriliyor. E, ve böylece e, tiyatro alanında e, ortaya çıkabilecek olan o işte pis kokuyu veya e, ne diyelim tuvalet e, e, artıklarının uzaklaşmasını sağlamaya çalışıyorlar. Ama bireysel anlamda dediğim gibi e, başta da e, bugünden bakıldığında o dönemdeki yaşamın çok da hijyen olmadığını e, söyleyebiliriz.
Tahmininizce kaç e, kaçıncı yüzyıldan bahsediyoruz?
Şimdi buradaki tiyatronun inşa tarihi e, milattan önce ikinci yüzyıl. E, Latrina'nın imalatının başladığı tarih de e, milattan sonra ikinci yüzyıl olmalı. Çünkü ikinci yüzyılda Trajan Hadrianus döneminde Smyrna Tiyatrosu'nda büyük değişiklikler söz konusu ve bu çerçevede de bu Latrina'nın temas e, inşa edildiğini, tesis edildiğini e, düşünmekteyiz. Yani milattan sonra ikinci yüzyılda başlayan ve milattan sonra beşinci yüzyıla kadar kullanılan bir latrinadan bahsediyoruz. Genellikle latrinalar taş banklar üzerinde e, Taş bankların kullanımıyla latrinaların tesis edildiği e, düşünülür. Ama hem buradaki e, latrinada hem de e, başka yerlerdeki latrinalardan anlıyoruz ki oturma bankları, yani anahtar kilidi şeklinde e, düzenlenmiş olan e, latrinalardaki oturma banklarının e, genellikle ahşap olduğu e, kabul görür. E, Smyrna Tiyatrosu'ndaki bu e, latrinada oturma bankı e, ahşap olmalıydı. Hatta biz bunu ikinci, üçüncü kişilerin anlamasına yardımcı olabilmek için e, sizin de gördüğünüz gibi e, ahşap bir e, bank e, yapmaya çalıştık ve böylece algısının, latrinanın daha e, güçlü olması için çaba sarf ettik. Ama burada çok şöyle bir şey var. Kadın bak. Ne var? Figürünler var. Tamam mı? Hatıra. Hatıra figürünler var yani. Ee, sevgililer onları paylaşıyorlar. E tabii buraya düşebiliyor yani.
Buyurun, koymaya başlayabilirsiniz.
Tamam.
Tamam.
Abi bir şey sorabilir miyim? Hangi
Biz büyük siz.
Tamam.
Aşağıdan aşağıdan.
Tamam.
Tamam.